Ahmet abi, güzelim bir mendil niye kanar? Diş değil, tırnak değil, bir mendil niye kanar? Mendilimde kan sesleri. Edip Cansever. Mendilimde kan sesleri. Manastır Askeri İdadisi öğrencisi Mustafa Kemal, Eleni'ye aşık olur. Eleni'nin babası ve Mustafa Kemal'in annesi bu birlikteliğe karşı çıkarlar. Eleni, beni seviyorsan kaçır der Mustafa'sına. Mustafa Kemal Eleni'ye aşıktır ama başka bir aşkı daha vardır. Vatan. Manastır'dan İstanbul'a gelir. Eleni ona balkonuma kırmızı bir mendil asacağım, sen gelinceye kadar orada asılı kalacak der. Mustafa Kemal askeri akademi, ateşelik derken birer birer basamakları çıkmaktadır. Emperyalist güçler ülkeyi kuşatmıştır. Sahada görev almak istediğini belirtir. Önce Tekirdağ, sonra Çanakkale'ye gider. Düşmana direnişte bir destan yazar. Binlerce şehit verilir. Kurşunu biten Bigalı Mehmet Çavuş'un düşmana taş atması üzerine ona Mehmetçik der. O lakabı takan yiğit vatan evladı Mustafa Kemal Atatürk'tür. O yıl başta Galatasaray, Sivas ve Edirne liseleri olmak üzere birçok okul mezun veremez. Gençler vatan için şehit olmuştur. Eleni'nin mendili hüzünle Mustafa Kemal'i beklerken ülkede binlerce annenin mendilinden gözyaşı değil, kan damlamaktadır. Gemilerde jurnal adı verilen seyir defterine geminin rotası, geldiği gittiği liman ve hızı yazılır. Mesela İstanbul Boğazı için 10 İstanbul Boğazı'na girildi. 13 İstanbul Boğazı'ndan geçildi yazılır. Tek istisna vardır yeryüzünde, Çanakkale Boğazı'na girildi yazılır. Çünkü Çanakkale geçilmez. O yaşta, çocuk yaşlarında vatan için kanlarını döken tüm şehitlerimize minnet ve saygıyla ruhları şad olsun, rahmetleri bol olsun. Bu paylaşımı Latin Postası sayfasından aldığım sevgili Mehmet Ali Oğuz Bey'e de kucaklar dolusu teşekkürler ve sevgiler.